Herkese merhaba. Şimdi anlatacağım ve yaptıracağım ayarlarla modeminizin Wi-Fi sinyal çıkış gücünü önemli oranda arttıracaksınız. Küçük küçük ayarlar olacak ama totalde sizin işinize çok fazla yarayacaklar ve internet keyfinizi bir hayli arttıracak bu ayarlar. Ve anlatacağım konuya da tabii dikkat etmeniz gerekecek. Şimdi bu videoyu tekrar tekrar izleyeceğiniz için öncelikle kanala abone olun. Hem bize destek vermiş olursunuz hem de daha sonra aramayla uğraşmazsınız. Ve diğer videolarımda da çok işinize yarayacak internetle alakalı konular var. Hemen videoya geçelim. Şimdi anlatacaklarımıza geçmeden önce bu yapacağım işlemleri cep telefonuyla da yapabilirsiniz, bilgisayarla da yapabilirsiniz. Cep telefonuyla nasıl yapılacağını bilmiyorsanız onun linkini bırakıyorum. Oradan açıp ayarlarınızı cep telefonu üzerinden de yapabilirsiniz. Bütün işlemlere başlamadan önce modeminize reset atın. Bütün ayarları sıfırlansın ve modem bir kendine gelsin. İçerinde birikmiş olan, daha önce kullanmış olduğunuz süreler boyunca içerisinde illaki birikmeler olacaktır. Onları bir temizlesin, bir resetlensin, bir kendine gelsin diye modemin ayarları yenilensin. Öncelikle modeme resetle başlayabilirsiniz. Reset atmasını bilmiyorsanız arkasında reset diye yazan bir delik vardır. Oraya kürdanla veya toplu iğneyle bastırıp reset atabilirsiniz veya bazılarında reset tuşu oluyor. Bastırıyorsunuz, beş altı saniye bekliyorsunuz, modem sıfırlanıyor. Ondan sonra kurulum yapıp ayarlarına geçebilirsiniz. Ama bugün onları anlatmayacağım. Bugün direkt Wi-Fi ayarlarını anlatacağım. Yine de bütün ayarları resetlemek için sıfırlamanız gerekiyor. Modemlerde iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz frekansları vardır. iki nokta dört geniş alanda daha fazla iletim sağlamak için geniş alana yayın yapar. beş gigahertz de yakın alanda daha hızlı çalışır. Hızlı çalışmak istiyorsanız, internetin hızlı ilerlemesini istiyorsanız beş gigahertz'e bağlanacaksınız. Uzak alanda çeksin diyorsanız iki nokta dörde bağlanacaksınız. Bu birincisi. İkincisi, internet hızınızı karar verdiniz. Yakın alanda kullanacaksınız ve hızlı kullanmasını istiyorsunuz. Buna bir karar vermeniz lazım öncelikle. Ve o alanda kullanmış olduğunuz evdeki cihazlar vardır. Bu cihazlarda eski olan cihazlar genelde iki nokta dört gigahertz üzerinden bağlanır ve bazılarında problem olduğu için internet hızını bütün evdeki kullandığınız diğer cihazlarda internet hızınızı düşürür. Wi-Fi ağı üzerindekini bahsediyorum. Yani bu eski cihazları mümkün mertebe kullanmamaya çalışın ve hatta kapatın. Bu da yeni bir telefon almanız için ve yeni bir tablet almanız için size bir ipucu olabilir. Bilgisayarda Wi-Fi kullanıyorsanız güç tasarrufu modu vardır. Güç tasarrufu modunun bilgisayardan veya bazı telefonlarda da oluyor bu. Güç tasarrufu modundan çıkartmanız lazım. Çünkü telefon uykuya geçtiği anda algılaması geç oluyor veya bilgisayar algılaması geç oluyor. Bu sebeple Wi-Fi ağından kopmalar veya yavaşlıklar olabiliyor. Bunu da değerlendirin. Ortamdaki diğer Wi-Fi cihazları, alt katınız, üst katınız veya bu tarz yerlerdekiler, bebek monitörleri, bebek telsizleri, Bluetooth cihazları, mikrodalga fırınlar, bunları mümkün mertebe modemden uzak noktada konuşlandırın. Bunlar sinyalinizi baskılarlar. Yani uzak noktada kullanma diye bir durumunuz yoksa kullanmadığınız anlarda bu cihazları kapatın. Modemi kapalı alanda kullanmayın. Açık alanda olsun ve modem nefes alsın. Modemi yere koymayın. Üzerine çekyat, kanepe, koltuk o tarz şeyler gelmesin. Modem yukarıda kalsın. En iyi seviyeleri bel seviyesi ve üzeridir. Mümkün mertebe evin orta noktasına konuşlandırmaya çalışın. Bütün odaların En algılayabileceği, en iyi şekilde algılayabileceği seviyede olmasını özen gösteririm. Bunu nasıl anlayacağım derseniz evin orta noktası en idealdir. Ama Wi-Fi Analizer diye bir program var. Onu alıp bakabilirsiniz. En uygun, işinize en iyi yarayacak yer neresiyse oraya konuşlandırıp bu program üzerinden de sinyal seviyelerini görebilirsiniz. Çekim gücünün ulaşmadığı yerler olabilir. Bunları arttırmak için menzil arttırıcılar kullanıyorsunuz. Sinyal tekrarlayıcılar. Bunun sinyal gücünü yükseltmez. Sadece aldığı sinyali tekrarlar. Bunu koyacağınız yeri çok iyi seçmeniz lazım. Modemin aldığınız sinyal cihazı modemin iki metre yanındaysa hiçbir işinize yaramaz. Hatta modemden sinyali alır, sizin cep telefonunuza daha düşük bir şekilde verir. Modemin yanında olsanız bile sinyal kötü çeker. İnternet hızında yavaşlama olur. Onun mesafesini iyi ayarlayın. Ara ara modeminizin Wi-Fi şifresini değiştirin. Başka cihazlardan girenler olur. Wi-Fi şifresini değiştirerek istemediğiniz kişilerin girmesine engel olabilirsiniz. Bu söylediklerimi dikkate aldınız ve yaptınız. Şimdi modem üzerinde birkaç tane ayar yaparak bu söylediklerimize ek olarak sinyal gücümüzü daha da fazla arttıracağız. Şimdi modem üzerinde yapacağımız ayarlara geçelim. Modeme bağlanalım. Chrome sekmesi üzerinden her modemin bildiğiniz gibi I P'si vardır. Bu I P'sini yazıyorum. Benim kullandığım modemin I P'si yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Bu bir nokta bir iki nokta bir nokta değişir. Kullanıcı adı admin Türk Telekom olarak giriyorum. Bu modemin arayüzüne giriş şifremdir. Burada bana modemin arayüzü giriş şifremi değiştirmişsin mi diye soruyor. Değiştirmiyorum ve geç diyorum. Daha sonra unutmamam için. Modem üzerine yapacağımız birçok ayar var. Bunları için göstermeyeceğim. Ben size sadece kablosuz ayarını nasıl arttırabiliriz ve hangisi sizin daha çok işinize yarar onu göstereceğim. Çoğu modemde aynıdır. Z T üzerinden gösteriyorum. Şurada görmüşsünüz yerel ağ var. Yerel ağı seçiyorum. Yerel ağ üzerinden ayarlarını seçiyorum. Bunu W A N ayarları üzerinden V LAN Global Konfigürasyon diye bir sekme var. Onu seçiyorum. Bakın burada kablosuz ayarlarım olarak çıktı. Benim modemim iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz destekliyor. Ben evde ayarları görüyorsunuz şu şekilde. Kanal olarak iki nokta dörtte on üçüncü kanalda, modunu karmada, bant genişliğini kırk megahertz'de, harici olarak da diyor zayıf diyor, onu seçmiyorum. Bu zaten değiştirilemiyor. İletim gücü de yüzde yüz olarak kullanıyorum. Ben bunu kendi evimde kullandığım bu ayarlar en iyi ideal kullanmış olduğum ayarlar. beş gigahertz'i göstereyim ben size. beş gigahertz kanal frekansı bende otomatiktir. Çünkü zaten beş gigahertz çevremde çok fazla olmadığı için hiç de bir değişiklik göstermiyor. O yüzden o otomatikte kalır. Bunu değiştirebilirim. Mesela kırk, kırk dört, kırk sekiz, elli iki bunun için çok ideal seviyeler olduğu biliniyor. Şu anda bunu da elli iki yapayım ben.
Bu da yine modum karma mod olarak kalıyor. Bant genişliğim bunda kırk megahertz. seksen olarak bunu seçmeyin. seksen megahertz'de zayıflık ve kopma yaşayabilirsiniz. yirmi megahertz veya kırk megahertz olarak beş gigahertz bandını seçerseniz sizin için daha sağlıklı olur. İletim gücü zaten yüzde yüz olacak. Şöyle buradan anlatayım. Kanal frekansını nasıl değiştirebilirsiniz? Yani neden değiştirebilirsiniz? Eğer ortamda diğer Wi-Fi ağlarının kanal frekansları da varsa hepsi aynı yere denk geldiği zaman sizin Wi-Fi ağınızın sinyal gücü düşer. O yüzden bunu değiştirmeniz lazım. Wi-Fi analizi programını indirin ve bakın hangi kanal daha boşsa sizin modeminizin kanal frekansını ona ayarlayın. Ben on üçüncü kanalı seçiyorum ve on üçüncü kanalda daha iyi, çünkü daha iyi bir şekilde sinyal veriyor. Diğer modemlerin Wi-Fi ağlarında gördüğüm için onlardan etkilenmiyor. Mod olarak Karma sekiz yüz iki on bir B G N'yi seçtiğiniz zaman bu hepsini kapsıyor. Bunu almanızda fayda var. Bant genişliği şöyle kırk megahertz ve yirmi megahertz olarak e, ayarlayabilirsiniz. Sizin kullandığınız cihaz kırk megahertz'de kopma yaşatabilir. kırk megahertz daha e, yeni bir bant genişliği olduğu için her cihazda aynı sonuçları vermiyor. Bunu bence denemenizde fayda var. Deneyerek görün. Hangisi daha etkili oluyorsa onu seçin. Ben kırkı seçtim. kırk megahertz'de daha etkili bir şekilde kullanıyorum. Tabi ortamdaki radyasyon sinyali var. Bu radyasyonda biraz artma olabilir. E, onu da değerlendirmenizde fayda var. kırk megahertz seçtiğim zaman veya otomatiğin dışına aldığım zaman dalgalanma olmuyor. Ben otomatikte kullanmak istemiyorum. Pek, pek de tavsiye etmiyorum. Onu söyleyelim. Harici kanalı burada değiştiremiyorum zaten. İletim gücü yüzde yüz. Eğer evinizin alanının dışarısında küçük bir dairede oturuyorsanız, alanın dışına çıkmak istemiyorsanız bu alanı, bu iletim gücünü de düşürebilirsiniz. Fazla bir alana bu sinyal dağılmamış olur. Bu kısa ayarlarla Wi-Fi sinyalinizi daha da fazla güçlendirmiş olabilirsiniz. Size de şunu da göstereyim. Hemen onun V LAN'ın altında LAN var. Bu LAN'a girdiğiniz zaman şurada görüyorsunuz. Modeminize hangi cihazlar bağlanmış ve hangi cihazlar bağlanıyor buradan görebilirsiniz ve bakabilirsiniz. Şu anda benim modemime bağlanan cihazlar bunlar. Eğer tanımadığınız bir cihaz varsa direkt modemin Wi-Fi sinyalini değiştirin. Tanımadığınız bir isim, bir bilgisayar veya bir cep telefonu görüyorsanız direkt modeminizin Wi-Fi şifresini değiştirin ve tespit edilmesi zor bir şifre koyun. Modeminizin Wi-Fi şifresini de şu şekilde gösteriyorum. Z T E modemde yine üzerine basarak söylüyorum. Her modemde değiştirin ama aşağı yukarı aynıdır. Kolay menü üzerinden kablosuz ayarları ve burada kablosuz ayarlar üzerinden e, modemin S S I D adını ve şifresini değiştirerek, kaydet diyerek, uygula diyerek bu şifreyi değiştirmiş olursunuz. Modem üzerine yapacağınız ayarları basit olarak anlatmaya çalıştım. Bunlar küçük ama hepsi bir araya geldiği zaman etkili çözümler sunuyor. Tuğla gibi düşünün, üst üste katlandığı zaman bunlar size oldukça etkili sonuçlar verecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.